Bak buraya. Böyle yap. Evet, çok güzel. Peki şimdi bak ne yapacağım. Hop, yap sen de. Evet, çok güzel yaptın. Hop, hop. Aynı sen yap bakalım. Vay canına. Ayşenur, bak bir bana bakar mısın? Çok güzel bakıyorsun. Hadi böyle yap bakalım. Evet, çok süper yaptın. Şimdi bak nasıl yapacağız. Aynısından yap bakalım Ayşenur. Bak bir daha yapıyorum. İyi izle. Yap aynısından. Yaklaştın. Bak gel birlikte yapalım. Aynısından yapıyoruz, tamam mı? Bak aynısından oldu. Evet, çak. Çak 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 çak. Süpersin. Gel bir daha yapalım. Evet, çok güzel. Gel. Aynısından bir daha. Evet.